De sensiz yazık yaşanmıyor.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Alişan TRT'de televizyon programına başlıyor. Ünlü şarkıcı Alişan, geçtiğimiz yıl vefat eden kardeşi Selçuk Tektaş'ın kızları Eyşan ve Ceylan ile birlikte alışveriş yaparken görüntülendi. Yeğenleri ile yakından ilgilenen ve onları hiç yalnız bırakmayan ünlü şarkıcı Tükeneceğiz isimli şarkısıyla gündemde bulunuyor. Hafta sonu Kıbrıs'ta konserinin olduğunu belirten Alişan sonrasında ise TRT'de program yapacağını söyledi. Kuşağında yayınlanacak olan program hakkında konuşan Alişan şunları söyledi. 6'sı inşallah başlayacağız. Tek başıma. Sabah programı müzik olacak, bilgi olacaktı. Sanatçı arkadaşlarım, dostlarım konuk edeceğim. Güzel bir program olacak. 2022 yılın Mart ayında özel bir konser vereceğini belirten şarkıcı, Bostancı Gösteri Merkezi'nde değişik bir program hazırladığını ifade etti. 1996 yılından bugüne kadar kendisini anlatan bir hikaye kısmının da olacağı Mart ayındaki bu özel konseri Alişan titiz bir hazırlıkla yapıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.